Bayram namazı cemaatle kılınır, tek başına kılınmaz. 2 rekattır. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya, uydum imama şeklinde niyet edilir. İmam, Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur, İmam yüksek sesle cemaat içinden Allahu Ekber diyerek 3 defa tekbir alır. Her tekbirde eller kulaklara kaldırılıp yanlara salınır. Üçüncü tekbir alınır ve eller bağlanır. İmam, Euzü Besmele çeker, Fatiha ve bir sure okur, rükû ve secde yapılır. Ayağa kalkılır, besmele çekilir, Fatiha ve bir sure okunur. İmam yüksek sesle cemaat içinden Allahu Ekber diyerek 3 defa tekbir alır. Her tekbirde eller kulaklara kaldırılıp yanlara salınır. Dördüncü tekbir alınır ve rükûya gidilir. Secdeler tamamlanarak oturulur. Tahiyyat, salli barik ve Rabbena duaları okunur. Selam verilerek namaz bitirilir. Namazdan sonra imam bayram hutbesi okur.